Ons altının son yılların en yüksek seviyelerine ulaşmasına rağmen, sarrafiye altınlarının işçilik masraflarında yaşanan düşüş nedeniyle gram altın Türk lirası fiyatları geçtiğimiz haftayı düşüşle tamamladı. Birikimlerini gram veya çeyrek altın olarak değerlendiren vatandaşlar, 2024 yılında yaşanan yükselişlerin ne kadar süreceğini merak ederken, Türkiye'nin dikkatini çeken bu konuda ekonomi piyasalarının uzman ismi İslam Memiş'ten açıklamalar geldi. Memiş, seçim sonrası piyasalarda sürpriz bir yükseliş hareketi beklenmemesi gerektiğini belirterek, altın sahiplerine tarihi bir uyarıda bulundu. İşte uzmanın açıklamalarından öne çıkanlar. Ons altın 2237 dolara kadar tırmandı. Satın alır mıyım? Kesinlikle hayır. Türk lirası karşısındaki enstrümanları almaya devam eder miyim? Elbette, çünkü bu fırsatlar nadir gelir. Düşüşler geçici olur. Ons altında bir balon riski bulunmakta ve bu riskin patlayacağını düşünüyorum. Altının gram fiyatında 2414 lira seviyelerine kadar bir gerileme yaşandı. Şu anda 2393-2424 lira aralığında seyrediyor. Büyük ihtimalle bu aralıkta dalgalanmaya devam edecek. Gram altın şu anda uygun fiyatlı. 2024 yılına ilişkin beklentilerimiz 3000-3500 Türk lirası aralığında. Altın için uzun vadeli beklentimiz yukarı yönlü. Ani yükselişlerin bu hafta geri çekilmesini bekliyorum. Ancak bu düşüşlerin kısa süreli olacağını öngörüyorum. Altın fiyatlarındaki yönümüzün devam edeceğini düşünüyoruz. Yaklaşık 100 dolarlık bir aşağı yönlü hareketimiz olabilir. Bu seviyelerin kırılması durumunda geri dönüş olasılığının yüksek olduğunu belirtmeliyim. Bu düşüşlerin bu hafta yaşanacağını ve ardından yeni yükselişlerin geleceğini tahmin ediyorum. Bu nedenle altın pozisyonlarını artırmayı düşünenlerin önümüzdeki 5 günü dikkatle takip etmesi önemlidir. Altın ve para piyasalarında kritik gelişmeler yaşanıyor. Altın ve para piyasası uzmanı İslam Memiş, Ramazan Bayramı öncesinde yatırımcıları uyardı ve önemli tarihler verdi. Borsa İstanbul'un kritik seviyesi olan 9400'ün geçilebilmesinin önemine dikkat çeken Memiş, bu seviyenin aşılamaması durumunda satışların devam edebileceği uyarısında bulundu. Dolar kuru için ise 40-45 Türk lirası bandında beklenti olduğunu belirten uzman, Euro-dolar paritesindeki düşüşün izlenmesi gerektiğini vurguladı. Altın piyasasında yaşanan gelişmelerde dikkat çekiyor. Ons altın fiyatlarının hızla yükselmesine rağmen bu yükselişleri sağlıksız bulan Memiş, ons altının 2208 dolar seviyesine ulaşmasını gerçekçi bulmadığını ifade etti. Ayrıca, gram altının 2400 lira seviyelerinde alım fırsatı olduğunu belirtti ve yatırımcılara 3000 ve 3500 lira seviyelerini beklemeleri konusunda tavsiyede bulundu. Öte yandan, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın Ziraat Bankası ve Vakıf Katılım Bankası'na işlenmemiş altın ithalatı kotası tahsis etmesiyle ilgili olarak da konuşan Memiş, bu durumun altın sektöründe fiziki altına ulaşmayı kolaylaştırabileceğini ancak sorunların tamamen çözülmediğini belirtti. Tüm bu açıklamalarla birlikte, yatırımcıların altın ve döviz piyasalarındaki gelişmeleri yakından takip etmeleri ve gelecek döneme ilişkin riskleri değerlendirerek stratejilerini belirlemeleri önem arz ediyor. Türkiye'deki altın yatırımcıları seçim sonrası piyasaların nereye gideceğini merakla bekliyor.
Bu merak, altın ve para piyasası uzmanı İslam Memiş'in değerlendirmeleriyle bir ölçüde giderildi. Hazinenin altın alımına ilişkin düzenlemeleri ve Paskalya tatili nedeniyle küresel piyasaların kapatılması gibi faktörler altın fiyatlarını etkileyen başlıca faktörler arasında yer alıyor. İslam Memiş tüm bu faktörleri değerlendirerek yatırımcılara önemli tavsiyelerde bulundu. Piyasaların yaklaşık 2 hafta boyunca durgun kalacağını öngören uzmanlar, yatırımcıların bu dönemi nasıl değerlendirmesi gerektiğine dair çeşitli önerilerde bulunuyor. Memiş, Nisan ayında altın piyasasında sakin bir dönem yaşanacak. Bunu takip edip yatırım yapmak lazım, diyerek yatırımcılara yol gösteriyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın müdahalesi sonucu fiziki altın bulma sorununun ortaya çıktığını belirten Memiş, bu sorunun çözüleceğini ve piyasaların sakin bir döneme girdiğini belirtiyor. Ayrıca 2024 yılı sonunda gram altın fiyatlarının 3000 TL'yi aşacağı, hatta 4000 Türk Lirası ile 5000 Türk Lirası aralığına ulaşacağı öngörülüyor. Bu durum altın yatırımcıları için hem bir fırsata hem de temkinli olunması gereken bir döneme işaret ediyor. Yatırımcıların, piyasaların durgun olduğu bu dönemde altın alım-satım fırsatlarını değerlendirirken uzman yorumlarını ve piyasa analizlerini göz önünde bulundurması gerekiyor. Altın piyasasının geleceği hem yerel hem de küresel ekonomik dinamiklerle yakından bağlantılı olduğundan yatırımcıların bu dönemdeki stratejik davranışları uzun vadede kurlarını etkileyebiliyor. Türkiye'de para, altın ve döviz piyasasında yaşanan yükselişler durmak bilmiyor. Piyasada yükselişler devam ederken yatırımcılar da yatırımlarını ne yönde yapmaları gerektiğine ilişkin sorularına yanıt arıyor. Piyasalardaki dengenin ne zaman, nasıl sağlanacağı merak edilirken, Türkiye'de en çok gram altın yatırımı yapılırken, altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş de yaptığı değerlendirmeyle yatırımın adını değiştirdi. Altın ve para piyasaları uzmanı Memiş, yerel seçimlerin ardından beklentilerini paylaşırken yatırımcının yönünü de tamamen değiştirdi. Ben olsam kesinlikle kaçırmam ifadelerine yer veren uzman isim Memiş, tercih edeceği yatırım aracını da açıkladı. Finans analisti İslam Memiş, seçim sonrası piyasalara dair değerlendirmelerde bulundu. Memiş, seçimlerden sonra hiçbir şey olmayacak uyarılarım vardı. Nisan ayındayız, hiçbir şey olmadı. Piyasalarda sakin bir iyimserlik var. Bırakın agresif dalgalanmayı, hiçbir şey yok. Fire dust you. Dövizde, altında, gümüşte, borsada düşüş vardı. Hani yükselecekti, ne redler? Patlayacak, uçacak diyorlardı, ifadelerine yer verdi. Dolarda 32.13'e kadar gerileme olduğundan bahseden Memiş, Euro'da 34.62, gram altında 2414 liraya kadar gerileme olduğunu belirtirken, alır mıyım? Asla, dedi. Altın ve para piyasaları uzmanı Memiş, Euro dolar paritesi 1.0748'de. Elimde dolar olsa tabii ki euro alırım. Elimde terosikallinen varsa, kaçırmam fırsatlar.
Düşüşler kalıcı değil. Gram altın bana göre ucuz. 3000-3500 beklentimiz devam ediyor değerlendirmesiyle dikkati çekti. Mayıs ayının çok önemli olduğuna dikkati çeken İslam Memiş, elimde dolarım varsa ons altın yerine ons gümüşe gömerim, dedi. Yatırım yapacak olanlara yıl sonuna doğru gram altında 3500 lira beklentisi olduğunu yeniden hatırlattı. Altın fiyatlarında haftalardır süren kesintisiz yükseliş, tüm yatırımcıların gözünü kamaştırmış durumda. Farklı alternatiflerdeki birikimlerini bozdurarak güvenli liman altına kaydıran yatırımcılar, ilerleyen günlerde altın tarafındaki yükselişin devam edip etmeyeceğini merak ediyor. Özellikle Türkiye'de görülen yüksek enflasyon nedeniyle Türk lirasından uzaklaşarak yatırımlarını altın tarafında değerlendirmek isteyen bireysel yatırımcılara ilişkin ekonomi piyasalarının uzman ismi İslam Memiş'ten dikkat çeken uyarılar geldi. Kapalı çarşı piyasalarının nabzını tutan uzman isim, altın fiyatlarında yaşanacak gelişmelere ilişkin şu ifadeleri kullandı. Ons altında ciddi bir yükseliş söz konusu. 2270 dolar seviyelerinde ve ısrarla 2300 radarına kestirmiş durumda. Buraları test edeceğini bekliyorum ancak 2200 doların üzerinde ons altına giriş yapılır mı sorusuna kesinlikle hayır diyorum. Ons altın tarafında sert bir düşüş beklemeye devam ediyorum. Şu anki fiyatlar dikkate alındığında ons tarafında yaşanmasını beklediğim düşüş 145 dolar seviyelerinde. Bu düşüşün elbette gram altın Türk lirası fiyatlarına da aşağı yönlü bir etkisi olacaktır. Yine de gram altın için yılın geri kalan bölümünde beklentim pozitif yönlü. Bu tarafta 3000 ile 3500 Türk lirası arasındaki bir bantla yıl sonu geçilecektir. İki haftadır uyardığım 2125 dolar seviyesi ile ilgili öngörümde bir değişiklik yok. Buraya kadar nasıl düşecek diye düşünüyorsanız da kimsenin anlamadığı anda aşağı yönlü bir hareket yaşanacaktır. Hatta dün yine gümüşte altın tarafında ons altın alır mıyım asla diye bir cevap vermiştim. Benim kısa süreli olarak ons altın tarafında negatif beklentim devam ediyor. Gram altın tarafında da mutlaka zaman zaman olumsuz etkilenecektir. Ancak yıl sonuna kadar pozitif beklentim devam ediyor ve 3000-3500 Türk lirası aralığı yıl sonu için beklemeye devam ediyor. Elimizdeki doları bugün ons altın tarafına çevirmiyoruz. Ya ons gümüş tarafına ya da doğrudan gram altın tarafına yatırım yapıyoruz. Altının gram fiyatına baktığımız zaman serbest piyasalarda 2400-2428 lira aralığında. Tabii ki saat 5'den sonra makas aralığı serbest piyasalarda açılıyor. Dolayısıyla da alım tarafında 2400 liranın altına düşmeyen bir gram altın var karşımızda. Ons altın tarafını takip edin, buradaki düşüşler başlayınca gram altında da mutlaka hissedilecektir. Ancak gram altın yatırımcısı, ons tarafında yaşanacak düşüşleri büyük bir alım fırsatı olarak değerlendirmeli. Ben gram altın alıp kenarda beklemeli miyim? Bu sorunun yanıtı evet.